Aniden bastırdı, kısa sürdü ama hazırlıksız yakaladı. İstanbullu pazar sabahına sağanak yağışla uyandı. Günlerdir mevsim normallerinin üzerinde seyreden bunaltıcı sıcaklıkla mücadele eden İstanbullular havanın serinlemesiyle rahat nefes aldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü günler öncesinden Marmara ve Karadeniz için şiddetli yağış uyarısında bulunmuştu. Sabah saatlerinde İstanbul'da yağış başladı ve gün boyunca da İstanbul'un birçok ilçesinde aralıklarla devam edecek.
Yağışa yakalanan vatandaşlar şemsiyeleriyle yağmurdan korunurken kimisi de koşarak kaçmaya çalıştı. Bazı ilçelerde kısa süreli ve yerel olarak görülen yağmur aralıklarla etkisini gösterdi. Meteorolojiden gelen son verilere göre yeni haftanın ilk günü İstanbul, Trakya ve Doğu Karadeniz'de aralıklarla gök gürültülü yağışlar etkili olacak. Salı günü sadece Doğu Karadeniz'de yağmur var. Çarşambadan itibarense yağış görünmüyor. Hava sıcaklıklarına gelince İstanbul ve Ankara'da önümüzdeki 5 gün boyunca termometreler 28 dereceyi, İzmir'de ise 34-35 dereceyi gösterecek. En yüksek sıcaklık